Merhaba arkadaşlar, bugün Binici deprem destesiyle dereceli maçlara devam ediyoruz. Sezonun bitimine yirmi dört gün kadar var. Dünyada yüz kırk iki, yerelde şu an ikinci sıradayım. Sadece birkaç ay önce binicinin devri kapanmıştı demiştik. Çünkü Hançer Düşesi binici destelerine antiydi. Şimdi ise Hançer Düşesi metada kalmadı. O yüzden artık Binici deprem tekrardan meta olabilir. Şimdi birlikte bir deneyelim bakalım. İlk rakibi de bulduk. Kupalarımız neredeyse eşit. Rakip de Prenses Kulesi kullanıyor, biz de. Oyun artık eskisi gibi dengeli diyebiliriz. Hemen de şöyle biniciyle başlangıcı yapalım. Gerçi binici deprem sevilmiyor. Yani seven belli bir taraf var tabii ama fişekçiyi sevmeyen de birçok kişi var. O yüzden otomatikman bu desteği de sevmiyorlar. Bense arada binici destesini kullanmayı seviyorum. Çünkü hem savunması da güçlü, binici de atakta iyi iş yapıyor. O yüzden güçlü bir deste. Hatasız oynayınca bayağı işinize yarıyor bu deste. Hemen testi yatalım. Rakip de klasik Pekka destesi oynuyor herhalde. Çarpmayı kullandı ama bu savunma yeterli olur. Daha fazla bir şey atmaya gerek yok. İksirimiz de doldu. Biniciyi döndürdük. Hemen binici artı fişekçi yapalım. Pekka'yı da atabilir. Fişekçiyle vururuz kulesine. Güzel. Hemen bir şövalye. Fişekçi bizim için çok kritik. Bu şekilde koruyabildiğimiz kadar korumaya devam edelim. En sonunda da bizi iksir karına geçirecek. Pekka'yı şöyle çekelim buzruğuyla. Okları varmış. <laughs> Onu da yanlış attı. Eyvah eyvah. O yüzden tekrar binici atıyorum. Yanlış atmasaydı atmazdım bu agresif biniciyi. Tam yakaladık derken üç iksire savundu biniciyi. Savunma yaparken biraz zorlanacağız. Tesla'mız için boşluğu var. Fişekçi için de okları. İksirimiz de doldu. Şu an depremle hasar verebiliriz. Ufak ufak arada vurmamız lazım depremle. Tomruğu da atalım. Oo, Pekka'yı erkenden çıkardık. Fişekçi döndürmemiz daha önemli. O yüzden Tomruğu atmadım. En iyi başlangıcı yaptık şimdi Pekka'ya karşı. Buzruğu falan atalım. Fişekçiyi erkenden kesmek isteyebilir. Hemen bir şövalye. Güzel. Şimdi tam istediğim oldu. Fişekçiyi erkenden attığımız için bir sonraki fişekçi döndüğünde okları dönmemiş olacak. Hemen atalım fişekçiyi de. Evrimli iskeletler de bizi kâra geçirdi. Şöyle çekelim diğer tarafa doğru. Boşluk biraz sıkıntı bizim için. Yine fişekçi üç iksire kestiği için kâra geçemedik. Hemen bir binici artı fişekçi yapalım. Binicinin vuramadığı yerde fişekçi vuruyor kulesine. Bir tane daha vur. Yine şövalye. Rakip şu an bezmiştir fişekçiden. Hayaletin de canı çok az. Buzruğu attım. Tekrar bir binici. Güzel hamle yaptık. Binici nasıl vurmadın orada?
Binici vur biraz. İkiyi de vurduk, çok temiz. Fişekçi de kuleye vuruyor. Şimdi iki depremi alabiliyoruz zaten. Rakibe de oyunu oynatmadık. Kulemize neredeyse vuramadı bile. Aslında bir tane de böyle bir hata yapsak maçı tek atakta da verebilirdik. O yüzden dikkatli oynamak gerekiyor. İkinci maça geçelim. İkinci rakibi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha düşük. En iyi derecesi de dünyada yüz yirmi dörtmüş. Topçu birliği ile birlikte oynuyor. Umarım bina kartı yoktur. Fişekçiyle başlangıcı yaptım. Eğer bina kartı da varsa topçu birliği biniciyi bayağı bir zorlar. Bu rakipte de oklar varmış. Şansımıza fişekçi kullanıyoruz diye iki maçtır oklar geldi karşımıza. Destesini tam öğrenmeye çalışalım. D mezarlık gibi duruyor. Zaten klanından da anlayacağımız üzere mezarlık fanı. Tamam, o desteymiş. Binici vurmaya başlıyor. Bir tane daha vur. Fişekçi de çalışsın biraz. Başlangıcı efsane yaptık. Neredeyse hasar yemedik ilk ataktan. Baskıda kalalım biraz. Oraya iksir atsın. Soldan hemen biniciyi atalım. İksirimiz az ama onun da az. O yüzden biniciyi savunamaz. Hasar farkını da güzel açtık. bir x'teyken de vursak kar tabi. Çünkü iki x'e girdiğimizde D S'si bize karşı çok daha fazla çalışacak. Savunmaya yatalım şimdi. Arkadan kartlarını toplayacak. Yine fena savunmadık. Hemen bir binici atalım. Dönüşünde bizim de vurmamız lazım. bin altı yüze kadar indirdik ama buradan alması da zor. Binici de gitti, en kritik yerde vurmadı. <laughs> Sıkıntıya gireceğiz şimdi. Evrimli yarasalar çok tehlikeli. Evrimli Tesla'ya atacağım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Durduramayız yoksa. Fişekçi diğer taraftan gitmeseydi çok iyiydi. Sağdan da bir baskı yapalım o yüzden.
Okçuları gitti bile. Tekrar bir fişekçi atalım. Fişekçi de soldan gidiyor bu sefer. Biniciyi de attım. Artık depreme dönme zamanı. O mezarlık atamadan döndürürüz biz desteği. <laughs> Şimdi attı, artık çok geç. Hemen depremi basalım. Eşleşme topçu birliği yüzünden ekstra zor oldu. Aslında beni en çok da evrimli yarasası korkutuyordu. Ona rağmen eşleşmeyi güzel kazandık. yirmi altı kupa aldık. Üçüncü maça da geçelim. Üçüncü rakibi de bulduk. Kupası bizden daha düşük bir rakip. Hançer Düşesi ile birlikte oynuyor. Bugün de üçüncü maçımız. İlk maçta Prenses geldi. İkinci maçta Topçu Birliği. Üçte de Hançer Düşesi. Yoksa artık kule birlikleri içinde mükemmel denge var diyebilir miyiz? Gerçi üst üste gelmiyor tabii. Genelde Prenses Kulesi daha fazla kullanılıyor. Yine karşımızda ağır bir deste var. Zaten bu oyuncu genelde dev destesi oynuyor. Bu arada bu destenin evrimlerini de değiştirebilirsiniz. Ben öyle evrimli iskeletle, evrimli Tesla ile girdim. Gerçi evrimli Tesla savunmada çok daha fazla güven veriyor. Onu değiştirmenize çok da gerek yok ama sonuçta evrimli şövalye bazı durumlarda tank olarak biniciyi iyi koruyor. Evrimli iskelet de savunamayacağınız atakları bir iksire savunmanıza yardımcı oluyor. O yüzden artık dediğim gibi durumdan duruma değişir. Buzruğuna zahmet oldu, atlamadı bile. Bir tomruk atalım. Prens yoksa durmayacaktı. Buzruğu atlasa tomruğu kullanmayacaktım bile. Neyse, yine savunmada kalmamız lazım. Bu rakipte de yine boşluk var. Tesla'yı korumamız lazım aslında. <laughs> Fişekçi atacağımızı düşündü. Öyle bir riske girmezdim zaten. Güzel, iki iksiri boşa gitti. Hemen bir evrimli iskeletler. Şimdi binici. Boşluğu kullanamasın diye attım biniciyi. <laughs> Son anda bir tane de vurdu, güzel. iki x'teyiz. Okları da kullandı. Devi erittik zaten. Şöyle çekelim kartlarını. İkinci kulede çalışsın.
Yine bir savunmada kalmamız lazım. Tesla döndüreceğim bir sonraki evrimli. Kartlarını toplamaya çalışıyorken aynı yönden binici atılmaz. Fişekçi hasar vermeye başlasın şöyle. Buzunu da attım. Köprüde oyalıyorum biraz. Boşluğu da çıkardı. Şimdi evrim Tesla'ya cevabı yok. Biniciyi atacağım. İki iksiri boşa kullandı. Bir tane vuracağım diye kuleye. Tekrardan iyi bir savunma yapabilirsek ardından biniciyi kullanırız. Biz fişekçi döndürelim. Bombacıyı yine ortadan kaldırdık. Neredeyse savunduk bile, bir binici. Tomruğu da güzel kullandık. Son iki deprem alabiliyoruz. Sol tarafı. Garantici oynayalım biraz. Şimdi bir deprem. Önden dev atsaydı depremi kullanmayacaktım. Şimdi gelene kadar ikincisini döndürürüz. Evrimli iskeletle bakmayın, hayat kurtarıyor aslında. Ona çarpma atacağım diye bütün atağını bozuyor falan. Hatasız oynadığımız maçlarda farkı bayağı bir açıyoruz. Bu rakip de pek vuramadı. Ama dediğim gibi iksiri zararına geçersek ağır destelere karşı kaybederiz. Son maçı da geçelim. Son rakibi de bulduk. Kupası bizden daha yüksek bir oyuncu. Bu geçen videolarda da denk gelmişti. D Goblin destesi oynuyordu. Hatta bayağı geriye düştüğümüz maç. Oradan toparlamıştık. Şöyle fişekçi yatalım. Ağır desteler de meta olmuş. Bu rakipte de yanlış hatırlamıyorsam Dev Goblin vardı. Bilmiyorum siz de fark ettiniz mi ama dört tür oklar kullanan rakipler geldi. Ben de fişekçi oynuyorum yani. Bu da tesadüf değildir herhalde. Anti atıyor mu? Atıyor tabii. Onları da yenmek gerekiyor. Bazen söylüyorlar ya Pass Royale alana iyi eşleşme geliyor. Tabii öyle şeyler yok. İlk önce iskeletlere vursun prens. Bir fişekçi. Tesla'yı koruyamayacağız ama ikinci şövalyeyi döndürdük. Çünkü yazanlar da oluyordu işte sizlere iyi eşleşme geliyor diye. Şimdi dört tür oklar geldi yani ne yapacaksın? Hemen bir tomruk prens de kuleye vurmasın, tehlikeli. Çok sağlam savunduk. Ama oyunda da şöyle bir şey var. İster Pass Royale'iniz olsun ister olmasın. Onunla alakalı değil yani. Atıyorum D S değiştirdiniz. Kraliyet Devi D S'si aldınız. Yıldırımlı bir şekilde oynuyorsunuz. Oyun size barbarlar verebilir. Yani rakibiniz barbarlar kullanıyor olur. Bunun Pass Royale ile ilgisi olduğunu söylemek tabii doğru değil ama D S değiştirdiğinizde genelde anti geliyor. Eğer bir önceki maçı da kaybettiyseniz. Binici vur bir tane.
Güzel, hemen bir fişekçi atalım. Korumaları öldürelim. Tabii söylediğim olay da aslında oyunun bir kuralı değil. Sonuçta bir yerde yazmıyor. Ama hep başıma geldiği için söylüyorum. Tam sinir bozucu bir olay. Baskı yapalım şöyle. Sağ tarafa iksir harcayacağı için soldan çok sağlam gelemeyecek şimdi. Güzel, prensi kesiyoruz. Hemen Tesla atalım. Şövalyeyi de atmamız lazım. Güzel vurdu. Bir de bombacı geliyor. Eyvah eyvah. Korumaları atacak. Bir de buzuru attım o yüzden. iki bine kadar indirdi sol tarafı. Biz sağdan devam edeceğiz zaten. Şöyle bir iskeletler. Sola vurmuştu zaten. Sağa vuruyor ama tam şövalyeyi önüne koysam daha mı iyi olurdu? Şimdi daha iyi atağa kalkabileceğiz. Şövalyenin canı var diye. İki tarafa da eşit hasar verdi. Şöyle bir tomruk artı deprem. Tesla'yı koruyoruz. Tamam, çok sağlam savunduk bu sefer. Zaten daha fazla hasar yemeyelim, toparlayamayız. Bu rakibin destesi bizi yakalayacak gibi duruyor. Tersten binici atsak. Fişekçimiz ilerliyorken oraya da iksir harcasını istedim. Belki tersten gideriz duruma göre. Hep sağdan gelirse. Tesla'yı da güzel koruduk. Fişekçi döndürelim. Okları döndüremeden ikinciyi biz yine döndürmeye çalışalım. Bir yandan depremle vurmaya çalışalım. Fişekçi de vurdu kulesine, güzel. Hasarları neredeyse eşitledik. Ulan bombacı, ölen şövalyeye vurdum be. İki kere de kulede sekti, buradan döndüremeyeceğiz gibi. Çok agresif oynayacağım. üç x'teyiz. Savunmaya yatamayız artık. Binici vur bir tane.
O öne geçtik. Şimdi dev goblin gelecek. O kadar geriye düşmüşken hemen saldırıyor. Savunmamız lazım. Boşluğu tutturamadı. Şöyle hemen bir tomruk. Deprem alıyoruz şimdi. Evrimin bombacı kuleye vurmasın. İskeletleri de attım önüne. Lan terletti maç be. Evrilmi bombacı bizi zora soktu bayağı. Hatta maç gidiyordu oradan. Güzel toparladık. Binici sağ olsun. Bu desteyle oynamak da yoruyor. Dörttür. Böyle kanser destelere karşı oynadım diyebilirim. Çünkü binici için hatasız oynamamız gereken maçlardı. Ki son maçı da veriyorduk. Dünyada kaçıncı sıradayız ona bakalım. Binici deprem destesi geri dönmüş diyebiliriz artık. altmış beşinci sıradayız dünyada. Yerelde de şu an tablo bu şekilde. Videoda uzun oldu, o yüzden like atıp abone olup destek olmayı unutmayın. Furkan kodunu da marketlerde kullanabilirsiniz. Supercell'in her oyununda. İstediğiniz içerik üreticisini destekleyin kısmından bir haftada bir kere benim kodumu yazmanız yeterli oluyor. Videonun da sonuna geldik. Daha fazla uzun videonun gelmesi için de güzel bir like gelirse bu videoya daha fazla atmaya çalışacağım. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.